7 Haziran'a girdik. 2022 ve inanılmaz kalabalık burası. Çok feci bir şekilde kalabalık. Evet, videoyu yavaşlatıp bakarsanız çünkü insanlara doğru çok aşırı video çekemem. Hızlıca geçtim. Sahile doğru döndürdüm. İnanılmaz kalabalık. Hala ücretsiz. Bugün pazar olduğu için böyle oldu. Biz pazarlara gelmiyorduk. Aslında bugün böyle denk geldi. Pazarları buraya gelmeyin sakın. Cumartesi ya da hafta içi gelmeye çalışın. Evet, eşyalarımızı buraya koyduk. Bir yığın şey taşıdık. Ellerimiz acıdı çünkü arabayla burası biraz birkaç dakikalık mesafe. Şimdi nasıl gölge yaparız diye düşünüyoruz. Çünkü oturacak bir yer bırakmamış insanlar. Çabalarımız Allah'ım. Pes ettim. Ne oturdum arkadaşlar. Yoruldum çünkü.
Diyorum annem neymiş?
Annem de mavi yumurtayla kahverengi birer tane koymuş. Yoktu galiba. Sıcakta herkes yumurtlamıyor. Arkadaşlar inanılmaz bir şekilde kalabalık. Denize girdiğinizde de çok kalabalık, şey yapamıyorsunuz yani. Sağa gitsem insan, sola gitsem insan, hiç rahat yüzemedim. Açıkçası rahat edemedim. Evet arkadaşlar, bu benim gölgem. Biraz yüzdüm ama rahat edemediğim için çıktım. O kadar çok kalabalık ki anlatamam size. Hiç hoşuma gitmedi bu kalabalık. Sevmedim. O yüzden biraz yürüyüş yapmaya karar verdim. Sonra da biraz kitap okuyacağım. Öyle vakit geçirmeye çalışacağım burada. Evet, şimdi tam tersi yöne döndüm ve kalabalığı görmenizi istiyorum. Evet. Diyeceksiniz ki neden düzgün çekim yapamadın? Çünkü çok kalabalık. İnsanların yüzüne yüzüne çekemiyorsunuz. Arkadaşlar eşyamızın üstüne böyle güneş görmesine bir şeyler örttük. Tepemize de çadır yaptık. Çünkü oturacak yer yok. Kendi yerimizi kendimiz oluşturduk. Tam dibimize de birileri oturdu. Her yerde herkes var. Çok kötü görünüyor. Burayı çok karman çorman kötü yapmışlar. Hiç sevmedim. Yani bu kez sevmedim. Önceki geldiklerimizde iyiydi. Evet arkadaşlar, şimdi yine Pamucak'tayız. Aynı yerdeyiz. Böyle bir sürü çadır var. 7000 kişinin geldiği söyleniyor. Burada sporcular geldi diye konuşuldu. Kimin geldiğini bilmiyorum. Sonra öğrenirsem aktaracağım videoda. İnanılmaz bir şekilde çadır var. 7000 kişiye kolay değil tabii çadır ayarlamak. O yüzden çok fazla bir çadır. Daha çok kalabalık ki bir sürü araba park etmiş tabii, çadırlar sağda, arabalar. Herkes çadıra girmiyor tabii, biz mesela ve diğerleri. Gördüğünüz gibi insanlar o kadar kalabalık beni sıktı açıkçası. Evet, çadırları şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın uçsuz bucaksız bir şekilde ileriye doğru devam ediyor. Çok yoğun.
Bu ilk giriş yeri. Ben de rahat. Çek. Çadırları görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü çadır. Birisi yemeyip içmeyip çadır kurmuş buraya. <laughs> Kalabalığa bakın, yemin ederim. Şöyle ne yapayım? Evet, şu duvara geldik resim çekmek için. Yine çadırları gözüme alamıyorum çadırlardan. Çok fazla çünkü. Çok kalabalık ya. Cümbüş.
Şey yok. Düğmeye geldi ya araç tipi. Onlar, aslında onları almak lazım 100 lira.
Ne geldi?
Düğme araç tipi var ya şey ufacık.
Araç tipi istemiyorum ben ya. Bende var evde.
Araba.
Videomdan bunu hatırlıyorsunuz. Bu konteynerleri pembeye ve maviye boyamışlar. Rengini değiştirmişler.